sıfır nokta otuz litre bölü saniye debilik su kaynağının.
Bolu İl Genel Meclisi Şubat ayı toplantıları Yaşar Yüceer Başkanlığı'nda devam ediyor. yedi Şubat Pazartesi günü başlayan toplantıların ikinci gününde üç madde görüşüldü, bir madde ilgili komisyona havale edildi.
Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü bütçesi altına kodlandığından iki bin yirmi bir yılı bütçesinde
Toplantıların salı günü gerçekleşen oturumunda Mudurnu ilçesi Kilözü köyüne içme ve kullanma suyu olarak Kabakderesi menbaının tahsisinin yapılmasına dair Çevre ve Sağlık Komisyonu'ndan gelen rapor görüşülerek oy birliğiyle kabul edildi.
Projelerin yapılması ve uygulanması bölümüne beş yüz dokuz bin liranın aktarılması komisyonumuza mütalaa edilmiştir.
Plan, Proje Yatırım İnşaat Müdürlüğü kısmında bulunan yüz on iki Acil Çağrı Merkezi Müdürlüğü'nün ödeneklerinin
Toplantıların ikinci maddesi gereğince iki bin yirmi iki yılı İl Özel İdare Bütçesi'nin Plan Proje Yatırım ve İnşaat Müdürlüğü kısmında bulunan yüz on iki Acil Çağrı Merkezi Müdürlüğü ödeneklerinin Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün ilgili bölümlerine aktarılmasına dair Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan gelen rapor görüşülerek karara bağlandı.
Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
altı bin iki yüz on altı virgül sıfır dört T L Acil Çağrı Merkezi Yapım Projesi
Toplantıda son olarak iki bin yirmi iki yılı İl Özel İdaresi bütçesinde İl Milli Eğitim Müdürlüğü ödeneklerinin görüşülmesi talebi Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi. İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yüceer gündem maddesiyle ilgili açıklamada bulundu.
iki bin yirmi iki yılı bütçesinde Milli Eğitim ödeneklerinin üç yüz doksan sekiz bin T L eksik olduğu ve bununla ilgili bir efendim
Ya, yanlış hesaplama. Yanlış hesap.
yani işte e, böyle bir talep. Biz bunu doğal olarak yapmamız gereken şey şu: öncelikle komisyona, plan bütçe komisyonumuza havale edelim. E, komisyonumuz konuyla ilgili gerekli bir çalışmayı yapsın. Nedir, ne değildir, doğru mudur, yanlış mıdır ya da sonrasında birlikte de gene oturup bir karar veririz. Nasıl bir karar alacaksak birlikte karar alırız. Ama öncelikle bu gündem maddemizi biz e, Plan Bütçe Komisyonumuza havale edelim. Komisyonumuz araştırsın, idareden sorsun, nereden, neye böyle oldu diye. Hesaplara baksın, incelesin. Sonra getirici rapor çerçevesinde biz de birlikte karar alırız diye düşünüyorum.
Yüceer'in ardından söz alan C H P İl Genel Meclisi üyesi Alaaddin Karadoğan, bütçenin nasıl kullanıldığını sordu.
Her yıl düzenli yaptığımız bütçeden, özel idare bütçesinden Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yüzde yirmi pay gidiyor eğitim bütçesi olarak. Pekala. Biz bunun e, Bolu'da e, mevcut depremde hasar görmüş okulların hala listesi elimizde yok. Kaç tane okul güçlendirildi? Kaç tanesi eğitim görüyor? Bunlarla hiçbir bilgimiz yok. Şimdi para gidiyor da nereye gidiyor, nasıl kullanılıyor? Kıbrıscık ilçesinde yatılı Bölge okulu geçen e, iki yıl önce tamirat gördü ve eğitim orada görülüyor. Pekala çok programlı lise binası halen atıl vaziyette duruyor. Yani biz parayı gönderiyoruz da İl Milli Eğitim Müdürü ya da e, ilgili kurum müdürleri gelip de burada herhangi bir bilgi vermiyor. Bunun, bu bilgilerin sağlıklı birinci elden müdürlüğün, müdürlük kurumunca, inşaat müdürlüğü mü, teknik müdürlükleri mi gelip burada tek tek e, hasarlı okul binalarının ne kadarı yapıldı, ne kadarı güçlendirme yapıldı, ne kadarı eğitime hazır. Bunlardan hiçbir bilgimiz yok Sayın Başkan.
Karadoğan, Kıbrıscık'taki çok programlı lisenin hasarlı durumda olduğunu da öne sürerek hasarlı binada öğrencilerin kaldığını vurguladı.
E, Kıbrıscık'taki çok programlı lise e, aynı zamanda yatılı e, öğrenci yurdu hala hasarlı durumda bekliyor. Hasarlı binada öğrenciler kalıyor. Yani bunun sorumluluğu hepimizin üstünde. Onun için Milli Eğitim Müdürlüğü yetkililerinin bize meclise bilgi vermesini istiyorum.
Son olarak Başkan Yaşar Yüceer konuyla ilgili görüşme yapılarak gerekli bilgilendirmelerin yapılacağını belirtti.
İdare bütçesinin bir yıl önce gerçekleşmiş bütçesinin iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim Kanunu'na göre en az yüzde yirmini ayırmak zorunda olduğumuzdan dolayı biz ayırıyoruz. Ve bunun da tabii takibini yapıyoruz. Aslında son iki yıldır özellikle okulların güçlendirme programına yönelik bir ciddi bir çalışma olduğundan dolayı oraya yönelttiler. Öncesinde biz e, arkadaşlarımız bilir daha önceki dönemlerde de bu paranın ne kadar nereye harcayacağını hatta meclis olarak tahsis ediyorduk. Bunu söyleyeyim. Dediğiniz doğru, haklısınız. Biz bu konuyla ilgili gerekli yetkililerle görüşelim, bilgi isteyelim diye düşünüyorum. Peki, teşekkür ederim.
İl Genel Meclisi toplantıları hafta boyunca devam edecek.
Projelerin yapılması ve uygulanması bölümüne beş yüz
Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün ilgili bölümlerine aktarılmasına dair Plan ve Bütçe Komisyonu'nda